Halil hazır ol.
Niye? <laughs>
Adam var önündekiler.
Aynen öyle. Şimdi arabayla ezmeyi deneyeceğim. Halil hadi gidelim hadi. Adam beni kesiyor.
Dur abi geliyorum.
Bak bak içeride bak.
Sana geliyor değil mi? Sana geliyor değil mi?
Yo yo içeride gel. Bak bin benim üstüme, arkadaki binanın içine girip şey yap.
Tamam.
Arkadan pompalıyı alıyorsun, tamam mı? Oraya direkt kafadan dalacağım.
Tamam.
X don't give it to you. Fatih müziği hazırla.
Atayım mı lan cidden?
Açalım burayı.
8 kurşunu var ama bak. <laughs>
Sıkıntı yok. Bende bir de şey var. X don't give it to you. Aa!
Öldüm.
Bu nasıl olamıyor? Hayır bir şey ya.
Dur abi.
Bak burada sensör var.
Şu sniper'ı sen mi alacaksın?
Al al sen.
Abi burada roket var.
Oo, ben alırım.
Roket.
Amına kodumun ne bu senin? Anca roket kullan. Kullan.
İzliyorsun, izliyorsun kardeşim. Da! Adamlar yerde. Öldürdüm hepsini. Üçünde de self kit var. Bayrak etkinleştirmiş.
Nerede?
Bak dümdüz ilerimizde. Loadout'ta adamlar var bak. Da! Da! <laughs>
Aa, ne oluyor?
Bin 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 kaçalım, bin kaçalım, bin kaçalım.
Ya adamı lan çekil önümden.
Lan
Ya abi adam bayılttım içeride.
adam öldü.
Oha Emirhan abi. Yine gel lan.
Abi store var ya, store. Kutular falan var. Yo beleş beleş.
Adam.
Vurdum bir hit onunla.
Bu tarafta adam var.
Oo headshot. Wow.